Bu derste Fireworks C S S beş sürümünde yer alan bir iki yeni özelliğe birlikte göz atalım. Bunlardan bir tanesi şekillerimizi orantılı olarak büyütme özelliği. Burada gördüğünüz şekiller birer vektörel, yani çizim olan şekiller. Bunlar büyütüldüğü zaman herhangi bir bozulma söz konusu olmaz. Ve Fireworks bize resimleri, şekilleri vektörel olsun veya olmasın büyütme konusunda Properties pan-, paneline bir kısa yol eklemiş. Burada yatay ve dikey yükseklik değerlerini girdiğiniz kısmın hemen yanında bir buton olduğunu göreceksiniz. Bu buton işaretli değilken örneğin seçili olan şeklimizi büyütmek istersek gördüğünüz gibi yana doğru büyüdü ve dikey olarak herhangi bir büyüme söz konusu olmadı. Yani bir orantılı büyüme yok burada. Fakat buradaki buton işaretli iken biz buraya aynı değeri girdiğimizde orantılı olarak şeklimiz büyüyor. Artık çalışmalarımızda bize daha fazla zaman kazandıran bir özellik bu. Bunun dışında dolgularla ilgili bir özellik daha var. Onu da hemen ifade etmek istiyorum. Örneğin burada gördüğünüz dolgu taban kısmında koyu bir renk, üste doğru açık bir renk. Biz bunu yer değiştirmek istediğimizde tek tek uğraşmak zorunda değiliz. Yapmamız gereken, e, dolgu verdiğimiz kısma girerek Reverse Gradients'i butonunu tıklamak. Gördüğünüz gibi koyu kısım üst tarafa geldi. Tekrar geri alıyoruz. Bir diğer güzel bir özellik de kenar, şey, kenar çizgilerle ilgili olan özellik. Örneğin buna bir kenar çizgisi verelim ve bunu on yapalım. Kalın oldu biraz. Bu, e, şeklin çizgisini biraz düzenleyelim. Örneğin Edit Stroke diyorum ve Shape kısmından Aspect değerini düşürdüğüm zaman gördüğünüz gibi size'ı belki yapabilirim. Evet. Şekillerle oynayarak, buradaki sekmelerdeki ayarlarla oynayarak şeklimi daha da özelleştirebilmem mümkün. Ve bunu dilersem kaydedebiliyorum. Buradaki artı işaretine bastığımda gelen pencereye Yazdığım e, isim buraya pencil'ın içine kaydediliyor ve daha sonra kolaylıkla uygulayabiliyorum. Örneğin hemen buna uygulayalım. Pencil Sanalkurs seçtim ve aynı şekilde uygulandığını görüyorum Sanalkurs. Peki silmek istersem ne yapacağım? O zaman yapmam gereken buradaki çöp kutusu simgesine tıklamak. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi biraz önceki kaydettiğim e, şekil silinmiş durumda.